Şimdi bu bölümde Hazreti Pir Nureddin Cerrahi ve İbrahim Fahrettin Cerrahi Hazretleri var.
Halvetilikteki son pir. Kendisinden sonra bir daha Halvetiye'de yol, şube, içtihat edilmemiş. Şeyhülislam bir müfettiş görevlendiriyor. Gelen müfettiş Nureddin Cerrahi Hazretleri'nin yanına varır varmaz Nureddin Cerrahi Hazretleri daha o bir şey söylemeden Hazret böyle ya hak diye bir zikretmiş, böyle bir celalli bir şekilde nida buyurmuş.
Kaldım gerçekten, yani ölümünden üç yüz yıl sonra kalkıyor.
Evet.
Şimdi Peygamber Efendimizle benzerliklerinden bahsediliyor.
Evet.
Ben görünce başta dedim ki bu nasıl bir şey? Anlatınca anlayacaksın.
Ne saçmalıyor Ömer Faruk Hoca dediniz belki haklı olarak.
E, dedim nasıl benzer?
Ama anlatınca ama anlatınca herkes anlayacak.
Heyecanla bekliyorum.
Evet. Biz aşığız, biz ölmeyiz, çürüyüp toprak olmayız, karanlıklarda kalmayız, bize leyl-i nehar olmaz demiş.
Herkese selamlar. İstanbul'un Pirleri'nin yeni bölümünde yine karşınızdayız. Ben İlkay Buharalı, kıymetli araştırmacı yazar Ömer Faruk İspir'le birlikte hazırlıyoruz İstanbul'un Pirlerini ve çok öncesinde yaşamış, bazen yüzlerce yıl öncesinde, bazen daha yakın geçmişte yaşamış ee, büyük evliyaların, evliya diyebiliriz bunları aslında değil mi?
Tabii tabii hepsi evliya.
Hepsi evliya, evliyaların maneviyatlarını, yaşadıklarını, gösterdikleri kerametleri, e, kayıtlarla, belgelerle, anılarla anlatılmış haliyle anlatıyoruz. Bugün hem çok ziyaret edilen e, kabirler bunlar, kişiler, hem de e, perde arkasında neler var onları anlamaya niyet ediyoruz aslında.
Kişiler.
Bir nevi tarihte Ramazan için anlatmak zamanı yapıyoruz. Ben bunun güzel büyük bir hizmet olduğunu düşünüyorum.
Kutlu olsun, mutlu olsun. Çok güzel oldu.
Gerçekten kutlu mutlu olsun. Şimdi bu bölümde Hazreti Pir Nureddin Cerrahi ve İbrahim Fahrettin Cerrahi Hazretleri var. Çok enteresan yine sırlar, örtüşmeler, e, akılları zorlayan kerametler var. Hazırsanız başlıyoruz. Hazreti Pir Nureddin Cerrahi ile başlayalım değil mi?
Evet.
Ne zaman yaşamış?
Hazreti Pir Nureddin Cerrahi bin altı yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz yirmi bir yılları arasında yaşamış. Bugün kabri şerifi Karagümrük'te, Fatih Karagümrük'te. Orada bir türbe var. Orada kendi yolundan gelen e, postnişinler ve şeyh efendilerle beraber sonsuzluk uykusunu, ölümsüzlük uykusunu uyuyor efendim.
Hı hı. E, niye seçtik peki biz kendisini?
Çünkü Nureddin Cerrahi Hazretleri İstanbul'da doğup İstanbul'da vefat eden tek pir efendi. Ee, diğer Evliyaullah Hazretleri başka şehirlerde doğmuşlar. İstanbul'a sonradan gelmişler. Burada vefat etseler de. Ama Nureddin Cerrahi öyle olmamış. Burada e, doğmuş ve burada vefat etmiş. Ve hadi başka velilerde şöyle bir şey var. İstanbul'da doğmuş olsalar bile Sur içinde doğmamışlar. Bu manada Nureddin Cerrahi Hazretleri Sur içinde doğup Sur içinde vefat eden İstanbuli diyebileceğimiz İstanbullu tek pir efendim.
Ve tasavvuf tarihi açısından önemi de e, Halveti tarikatının kırk altı tane kolu var. Bu kırk altı kolun bir tanesi de Halvetiye'nin Cerrahiye kolu. Bu kolun, kolun, bu şubenin kurucusu Nur-, Nureddin Cerrahi Hazretleri, Cerrahiliğin kurucusu ve Halvetilikteki son pir. Kendisinden sonra bir daha Halvetiye'de yol, şube, içtihat edilmemiş. O yüzden Nureddin Cerrahi Hazretlerine Hatemül Müçtehiddin, yani içtihat edenlerin sonuncusu ya da Hatemül Piran, Halvetiye'deki pirlerin sonuncusu gibi e, isimler vermişler efendim.
Şimdi Peygamber Efendimizle benzerliklerinden bahsediliyor.
Evet.
Ben görünce başta dedim ki bu nasıl bir şey? Anlatınca anlayacaksın.
Ne saçmalıyor Ömer Faruk Hoca dediniz belki haklı olarak.
E, dedim nasıl benzer?
Ama anlatınca ama anlatınca herkes anlayacak.
Heyecanla bekliyorum.
Evet. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri biliyorsunuz on iki Rebiülevvel'de dünyaya teşrif etti ve yine bir on iki Rebiülevvel'de e, Hakk'a yürüdü. Nureddin Cerrahi Hazretleri de bir on iki Rebiülevvel'de doğmuştur.
Ne demek on iki Rebiülevvel?
Yani hicri aylardan bir ay Rebiülevvel.
Hmm.
E, on iki Rebiülevvel'de dünyaya teşrif etmiştir Nureddin Cerrahi Hazretleri ve yine bir on iki Rebiülevvel'de Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Benzerlik bir.
Tamam.
İkincisi e, biliyorsunuz Peygamber Efendimizin ismi Muhammed. Kendisinin de ismi Muhammed'dir, mahlası Nureddin'dir. Bu da benzerlik iki. Benzerlik üç, babasının adı Nureddin Cerrahi Hazretlerinin Abdullah'tır. Ee, Peygamber Efendimizin babasının adı da Abdullah'tır. Ee, Peygamber Efendimizin anneciğinin, mübarek anneciğinin ismi Amine'dir. Nureddin Cerrahi Hazretlerinin anneciğinin ismi de Amine'dir. Peygamber Efendimizin mübarek eşinin ismi Hatice'dir. Nureddin Cerrahi Hazretlerinin eşinin adı da Hatice'dir efendim.
Aa, çok enteresanmış bunlar gerçekten.
Böyle böyle enteresan benzerlikler var.
Çok ilginçmiş gerçekten. Ee, akılları zorlayan kerametleri olduğu söyleniyor.
Evet.
Ne onlar?
Mesela e, Nureddin Cerrahi Hazretleri'nin akıllarının sınırlarını zorlayan kerametlerden bir tanesini anlatalım. Bizim, bizi dinleyen kardeşlerimiz, gönüldaşlarımız diyecekler ki gerçekten akıllarımızın sınırları zorlandı. Şöyle ki Nureddin Cerrahi Hazretlerinden hatıra kalan bir uygulama var. Şu an hala Nureddin Cerrahi tekkesinde Kurban Bayramı e, arefesinde bu uygulama devam ediyor. Malum haliniz hacılar e, Kurban Bayramı'ndan önce vakfeye dururlar ya bayram arefesinde.
Hı hı. Hı hı.
Nureddin Cerrahi Hazretleri İstanbul'da Edirne Kapı'da Sakız Ağacı Şehitliği'nde Mustafa Musluhiddin Nuri Efendi Hazretleri diye bir zatın kabri başında kendini sevenler ve dervişlerle beraber her sene e, orada vakfeye duruyorlar. E, İstanbul'dan nasıl vakfeye duruluyor diyeceksiniz. Bunun şöyle bir e, tarihi ve ilmi ve dini bir geçerliliği var. Hazreti Abbas, meşhur sahabe, o da Mekke'de olmadığı zamanlarda Bu birazcık feyz almakla ve aşkla alakalı da bir durum ve Peygamber Efendimiz buna izin de vermiş. Ama bu hacca gitmiş gibi bir vakfe değil ama o sevabı almakla alakalı.
Vakfe ne demek? Bir, onu belki hiç bilmeyenler vardır.
Ee, ya orada arınmak, orada temizlenmek, orada bir belli bir vakte geçirmezseniz o, o mahalde oraya girmezseniz hacı sayılmıyorsunuz.
Söyleyelim. Hı hı. Hı.
Haccın rükünlerinden biri bu. Bu e, o sevabı almakla alakalı bir şey. İbn Abbas Hazretlerinden bahsettim. Bu zat-ı muhterem sahabe kendi bulunduğu bazen Basra'ya gidermiş. Hac zamanı Basra'dan Arefe günü vakfeye dururmuş. Teberrüken, feyizlenmek deniyor buna. İşte Nureddin Cerrahi Hazretleri de kendisini sevenlerle birlikte Edirne Kapı Sakız Ağacı şehitliğinde dervişleriyle beraber bu ismini az önce söylediğim mübareğin mezarının başında Mülk suresini okuyup oradan tayyi zaman tayyi mekan vakfeye durulacak asıl yere, yani Mekke'ye gidiyorlar. Ve orada hac farizalarını yerine getirip her sene tekrardan dönüyorlar. Bunu e, gören bazı böyle işgüzarlar diyelim ya da böyle içine sindiremeyen kişiler diyelim, dönemin Şeyhülislam'ına bunu şikayet, e, bu konuyu şikayet ediyorlar. Şeyhülislam Efendi'ye diyorlar ki ya Nureddin Cerrahi diye birisi var. Dervişleriyle beraber her sene Sakız Ağacı şehitliğine gidiyor ve bir anda lebbeyk Allahümme lebbeyk sedaları çınlıyor, çınlatıyor etrafı. Bu yaptıkları bidat diye şikayet ediyor. Şeyhülislam bir müfettiş görevlendiriyor. Gelen müfettiş Nureddin Cerrahi Hazretleri'nin yanına varır varmaz Nureddin Cerrahi Hazretleri daha o bir şey söylemeden elleriyle gözünü sıvıyor. Müfettiş efendi de başlıyor lebbeyk Allahümme lebbeyk diye, çünkü onun da göz perdesi açılıyor. Ve bu olayı Şeyhülislam'a dönüp anlatınca Şeyhülislam şöyle bir kamuoyuna diyelim, o günkü topluma bir rapor yazıyor. Gerçek hak dostlarının, meşayihin işine karışılmaz. Müfettiş de aynı raporu getirdi. Demek ki gidiyorlarmış diyor. Böyle bir e, mübareğin böyle bir kerameti var.
Vay. Yani resmi devlet kayıtlarına böyle geçmesi çok hoşuma gidiyor.
Evet evet. Evet. Bir tanesini daha anlatayım hızlıca. Sultan üçüncü Ahmet devrinde, yani Lale devri diye bildiğimiz devirde yaşamış Nureddin Cerrahi Hazretleri. Ee, üçüncü Ahmet, Nureddin Cerrahi Hazretleri'nin dervişi, bir gün kendisini sarayda ağırlıyor. Sarayda ağırlama sebebi de üçüncü Ahmet'in anneciği hasta. Ee, anneciğini okumasını, anneciğine nefes etmesini istiyor. Saraya geliyor Hazret, annesine nefes ediyor. Yani dua buyuruyor, dua okuyor. Annesi iyi oluyor. Sarayda padişahla sohbet ederlerken o, o gün o kadar çok rüzgar esmiş ki e, bir türlü kandilleri, yani o mumları, çıraları uyandıramamışlar. Sönüyormuş, karanlıkta kalıyorlarmış. Nureddin Cerrahi Hazretleri de e, ona bu durumu söylemişler. Bir şeyler yapılabilir mi diye. Hazret böyle ya hak diye bir zikretmiş, böyle bir celalli bir şekilde nida buyurmuş. Rüzgar bir anda durmuş ve kandilleri, mumları, çıraları uyandırabilmişler. Bu sır ortaya çıkınca da Nureddin Cerrahi Hazretleri şöyle bir şey söylemiş. E, dil beytini pak eden, oradaki dil gönül demek, dil beytini pak eden, dervişi anka eden, alemi lahuta giden Mevla zikridir zikri diye bir e, nutku şerif irade etmiş. Hatta devamı da şöyle: Nureddin'i diri kılan, tevhidle çerağa yanan, e, bihamdillah tevfik olan Mevla zikridir zikri diye de devam ediyor.
Vay.
Böyle de bir kerameti var Hazretin.
Bunlar nasıl hafızada kalıyor Ömer Faruk İspir? Yani
Sevgiden, aşktan diyorum, bir de Allah vergisi diyorum. Elhamdülillah, çok şükür.
gerçekten hayranlıkla izliyorum bir taraftan. Şimdi enteresan bir şey var. Ahmet Osman Eşşür Şernubi'nin e, enteresan bir ilgisi var.
Şernubi.
Nedir?
Şöyle ki e, Ahmet bin Osman Şernubi Hazretleri bin beş yüz seksen altıda vefat etmiş.
Tamam.
Yani Nureddin Cerrahi Hazretleri ile aşağı yukarı aralarında iki yüz sene falan gibi bir iki yüz sene gibi bir zaman dilimi var.
iki yüz sene. Tamam.
Ee, bu zatın Tabakat-ı Şernubi ya da başka bir adı daha var.
Diye. Hmm.
Aynı kitapta başka bir adı daha var.
Tamam.
Ya da Tabakat-ı Evliya diye, Evliya biyografileri diyelim Türkçesi. Böyle bir kitabı var. Bu kitabın içerisinde Hazret bin beş yüz seksen ikiden sonra, yani kendi bin beş yüz seksen altıda vefat etti ya, bin beş yüz seksen ikiden sonra gelecek kutupları yazmış. Yani dünyayı aydınlatacak kutupları yazmış. Ta ki ne zamana kadar? bin dokuz yüzlü yılların başına kadar.
Aa, çok enteresan.
Tabi orada Nureddin Cerrahi Hazretlerinin ismi yazıyor. Ve e, tabi tabi arada arada iki yüz yıl tabi şöyle söylüyor.
Daha doğmamış. iki yüz yıl var doğmasına.
Efendim El Nureddin Cerrahi İstanbuli de onlardan biridir. Ben onun yazmasından da okudum. Yani kitaptan falan değil, yazmadan gördüm bizzat.
Orijinal eserden yani.
Orijinal eserden. Ee, efendim Nureddin El Cerrahi İstanbuli de onlardan biridir. İstanbul'a gelir, insanları irşad eder, feyiz ve ilim saçar. Ee, daha dünyadayken, yaşarken yerinin cennetlik olduğunu bilir ve insanlara da bildirilir ve o kutbiyetini ilan eder diye bir e, kitabına bunu yazmış.
Vay.
Tabi başka hazretleri de anlatıyor. Zamanları gelip de kutbiyetini ilan edecek başka hazretleri de anlatıyor. Burada ilginç bir detay daha var. O da şu. Nureddin Cerrahi Hazretleri kendisi bin yedi yüz üç yılında e, irşat postuna oturduğunda bin yedi yüz üçte Karagümrük'teki o tekkeyi açtıktan bir müddet sonra gidiyor, bu kitabı buluyor. O zaman tabi yazma halinde Süleymaniye Kütüphanesi'nde ve o şeyin yanına ben geldim diye <laughs> oraya not düşmüş. Efendim ben geldim diye oraya not düşmüş. Kendisinin imzası, el yazısı da bugün var. Şöyle bir iftira atılmış bu konuyla alakalı.
Hmm.
Denmiş ki güya neymiş efendim, Nureddin Cerrahi bunu gitmiş. O kendi, kendi, kendi adını güya o kitaba kendi yazmış gibi bir iftira atılıyor.
Kendi adını koymuş mu?
Bunu da son zamanlarda araştırmacılar araştırmışlar bu konuyu. Şöyle bir detaya ulaşmışlar.
Nureddin Cerrahi Hazretleri daha dervişken, yani Ali Alaaddin Köstendi ile Ramazani'nin dervişiyken, tekkede e, halvette riyazattayken, yani bu konuları bilmez iken tırnak içinde ki bir e, şöyle söyleyelim, Ahmet bin Osman Şernubi'nin Nüs kitabının Tabakat-ı Evliya'nın e, bin altı yüzlü yıllarına ait bir ondan önce yani bir el yazması daha bulunuyor. Aynı kitabın daha eski versiyonu.
Tamam.
E orada da yazıyor aynı şey. Dolayısıyla Nureddin Cerrahi gidip yazamaz yani. Zaten yaz, bu Hazret onu yazmış. Nureddin Cerrahi tasdiklemiş. Zaten kitapta varmış. Yani bu iftira da çürütülmüş oluyor dolayısıyla.
Anladım. İşte akıl almayınca insan akılları almayınca bir şeyler bulmaya çalışıyor.
E tabi.
Ee, ama doğumundan iki yüz yıl önce bir kitapta adının geçip müjdelenmiş olması çok enteresan gerçekten.
Evet. E şöyle bir şey daha söyleyelim bir cümle. E o zaman başka hazretlerden bahsetmiş bu zat. Sadece Nureddin Cerrahi'den değil ki. E orada mesela Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi'den de bahsediyor.
Aha.
Mesela. E, e tabii onu da müjdelemiş.
Onu da müjdeliyor.
O da mı kendi yazdı o zaman? Ya da başkaları da mı kendi yazdı? Bir dünya orada zat-ı muhterem var.
Hı hı. Çok ilginç bir kitapmış gerçekten.
Evet.
Peki bin dokuz yüz bir yılında e, enteresan bir sır keşfediliyor yangınla. O nedir?
Evet. Ee, Nureddin Cerrahi Tekkesi'nin on yedinci şeyhi Mehmet Rıza Yaşar Efendi Hazretleri
Tamam.
o dönemde olmuş. Bu Hazret de bin sekiz yüz kırk beş bin dokuz yüz on iki yılları arasında yaşamış. bin dokuz yüz birde sizin dediğiniz gibi İstanbul'da bir yangın çıkmış. Ve bu yangın tekkeye sıçramış.
Tamam. Hı hı.
Tekkede tutuşmuş. Yani Nureddin Cerrahi'nin bin yedi yüz üçte kurduğu ve bugün de hala var olan o bina tutuşmuş. Ee, bazı dedikoducular, bazı böyle iftira severler her dönemde olur ya, kendilerini tutamamışlar ve demişler ki ya bu yol gerçek yol olsaydı ya da Nureddin Cerrahi gerçek pir olsaydı bu tekke yanmazdı demişler.
Yanmazdı.
Bazıları da şöyle bir şey söylemişler, başka bir argüman geliştirmişler. Herhalde Nureddin Cerrahi hayya diri ya bütün Evliyaullah Hazretleri, onlar biraz daha iyimser bakmış. Herhalde aşağıdan kalktı gitti, yani e, mezar odasından kalktı gitti, burayı boş bıraktı, türbe ondan yanıyor diye bir şeyler söylemişler. Bu konuşmalar olurken on yedinci Şeyh Mehmet Rıza Yaşar Efendi Hazretleri mezar odasına aşağı iniyor. Hazreti Pir'i kucaklıyor. Aynı ilk günkü gibi duruyor Hazret. Ondan sonra Hazreti kucaklıyor, yukarıya çıkartıyor. Mavi, e, halveti cerrahilikteki makam postu mavidir. Getirip mavi makam postuna oturtuyor. Nureddin Cerrahi Hazretlerinin eline de beş yüzlük tesbih uzatıyor. Ve Nureddin Cerrahi Hazretleri orada bir beş on dakika kadar e, tevhid okutuyor dervişlere.
Yani bin, tabii bin yedi yüz yirmi birde vefat etmiş.
Öldükten iki yüz yıl,
Biz şu anda kaçtan kaç bin dokuz yüz biri konuşuyoruz.
bin dokuz yüz dedik.
Yani üç yüz yıl sonrayı konuşuyoruz.
üç yüz yıl sonra.
Ve tekrardan Nureddin Cerrahi Hazretlerini kucaklayıp alıp götürüp mezar odasına e, tekrardan istirahatgahına bırakıyor efendim. Biz aşığız, biz ölmeyiz, çürüyüp toprak olmayız, karanlıklarda kalmayız, bize leyl-i nehar olmaz demiş Zeyd Seyfullah Hazretleri. Onlar da karanlıklarda kalmayanlardan efendim, çürümeyenlerden.
İnanılmaz bu. Kaç kişinin gözü önünde gerçekleşiyor bu?
Bütün o, o zamanki bütün bin dokuz yüz birdeki tekkede kimler varsa hepsi görmüşler bunu ve Fahrettin Efendi de tabii ki bunun şahidi. Fahrettin Efendi de ve başkaları da bunun şahidi. Hep kitaplarında yazmışlar görgü şahitleri de bu olayın gerçekleştiğine dair diye.
Kaldım gerçekten. Yani ölümünden üç yüz yıl sonra kalkıyor.
Evet.
Tesbih çekiyor, on dakika dua ediyor. Yangın duruyor mu o sırada?
Tabii yangında durmuş. Zaten kendisi, e, orada bir detay da söyleyelim. E, Hazret aşağı indiğinde, Mehmet Rıza Yaşar Efendi aşağı indiğinde Hazreti Pir kalkmış oturmuş.
Ah, selam olsun diyorum ruhaniyetlerine, aynen öyle.
Ruhaniyetlerine, evet.
Peki İbrahim Fahrettin Cerrahi Hazretleri kimdir?
Evet. İbrahim Fahrettin Cerrahi Hazretleri de Nurettin Cerrahi Hazretlerinin e, kurmuş olduğu yolda bir şeyh efendi. Kendisi bin sekiz yüz seksen beş ve bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında yaşamış. Yine e, makamı şerifi, türbe-i şerifi Fatih Karagümrük'te Nurettin Cerrahi Hazretleri ile birlikte aynı türbede efendim sonsuzluk uykularını uyuyorlar.
Hmm.
Ee, İbrahim Fahrettin Cerrahi Hazretleri tasavvuf ekolü ve tasavvuf tarihi açısından çok önemlidir. Çünkü kendisine Şeyhül Ekber denilmiş, aynı İbnül Arabi'ye söylendiği gibi.
Şeyhlerin efendisi.
Şeyhlerin efendisi denmiş. Kendisi kendi döneminde Meclis-i Meşayih Reisliği yapmış. Yine kendi döneminde zamanın kutbu olarak bilinmiş ve tasavvuf e, kültürünün, tasavvuf folklorunun, tasavvuf musikisinin, tasavvuf kıyafetlerinin ve sembollerinin unutulmaması için efsanevi çalışmalar yapmış vefat tarihi olan bin dokuz yüz altmış altıya kadar. Bir de şöyle bir şey var. Ee, az önce söyledik ya, Nurettin Cerrahi Hazretlerinden sonra halvetilikte başka kol içtihat edilmedi diye. Fahrettin Cerrahi Hazretleri aslında Pir-i Sani olarak anılabilecek bir zat. Çünkü cerrahiliğin içerisinde kendisine olan ilhamla ve tecellilerle bazı değişiklikler yapmış. Oralara girmeyeceğim, çok teknik detaylar. E, hatta o dönemin hattatlarından Hattat Hamit Aytaç, Fahrettin Cerrahi'nin dervişlerindenmiş ve ona sürekli diyormuş ki efendim e, sizin isminize bir hat levhası yazacağım diyormuş. Ve o hat levhasında da Medet ya Fahrettin el Cerrahi e, diye yazacağım diyormuş. Fahrettin Efendi diyormuş ki oğlum böyle bir şey yazma. O diyormuş ki ben yazacağım.
Hı hı.
O da diyormuş ki oğlum yazma. Diyor ki kaç sene uğraştım, elim gitmedi. Elim gittiğinde ya mürekkep döküldü ya kamış kırıldı. Hazreti ruhaniyetiyle ve tasarrufatıyla yazdırmadı diyor. Dolayısıyla Fahrettin Cerrahi Hazretleri böyle bir e, ulu bir kimse. Bir de bir önemli detay daha var.
Asitane'nin yani Halveti Cerrahi Tekkesi'nin yıkılmasına, yok olmasına da e, mani olmuş. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne geçirmiş Hazret orayı ve bugün de müze olarak, vakıf olarak insanlara musikiyi, tasavvuf musikisini, tasavvuf edebiyatını anlatmak üzere hizmet vermeye devam ediyor orası efendim.
Kabri nerede?
Kabri de orada.
Kabri de orada yine. Ee, peki bir sır var yine.
Evet.
Kabrinin mezarının üzerinde galiba.
Evet, mezarında, kabrinin hem kendisinde bir sır var hem de yine mezarın üzerinde bir sır var. İki tane sırdan bahsediyoruz. O şu: İbrahim Fahrettin Efendi vefatından altı sene kadar önce mezarını kazdır, kazdırmış kendisi, kendi de kazdırırken e, kazanlara yardımcı olmuş ve e, saatlerce içine girer oturur, evradı eskarla, tesbihatla, duayla meşgul olurmuş. Hatta dışarıya çıktığında yüzünün e, sanki böyle yüzünden projektör yansıyormuş gibi nurlu olduğunu görürmüş herkes ve oraya bir isim takmış, Dervişan. Fahrettin Efendi'nin dervişanı, Cennet Odası demişler. Hatta orayı kazan ustalardan bir tanesi, o dönem için söylüyorum, e, aşağı indiğinde irfan sahibi bir zatmış. Şey yazmış oraya duvara. Daha tabii bu sırada Fahrettin Efendi hayatta. E, Efendi baba bizi de duadan unutma yazmış <laughs> duvara. Böyle bir hal var. Bir de e, kendisinin e, mezarıyla alakalı bir sır var. Şimdi kendisi on sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış altı tarihinde vefat etti ya. Kendisi şimdi Kasım ayının on sekizinde vefat ediyor miladi olarak. Kendisi de o tekkenin on sekizinci şeyhi. Bu birinci sır. İkinci sır, e, hicri olarak vefatı bin üç yüz seksen altı ki bunun da toplamı on sekiz ediyor. Yani yine kendisinin on sekizinci postnişin, on sekizinci şeyh efendi olması ve bir sır daha var. E, kabir taşında, mezar taşında, sandukasının üstünde e, Ya Hay yazıyor. Yani yine tabii ölümsüzlüğe ermiş bir kişi olarak ona bir mesaj, bir gönderme var ama yine bir enteresan bir şey var. Hay ismi şerifinin ebced değeri de on sekiz.
Ay çok enteresanmış bunlar gerçekten.
Evet.
Rüya ilminde de bir kudreti varmış değil mi?
Evet.
Rüya mı yorumlarmış kendisi?
Çok rüyalar yorumlarmış Hazret ve şöyle, e, hatta bir gün e, kendisinin oturduğu tekkenin odasında bir rüya tabirleri kitabı bulmuş ve çok celallenmiş. Demiş ki bunu buraya kim getirdi? Diyecekler ki kitaptan bakıp rüya tabir ediyor. Kitabın sahibi kimse alsın götürsün demiş. Ve kendisi şunu söylüyor. Rüya tabir etmek bir ilmi ledün işidir ve Allah-u Teala Hazretlerinin lütfettikleri ancak rüya tabir edebilirler ve o rüya gerçekten de çıkar diyor. Nitekim de burada e, kıymetli seyircilerimize ve zat halinize anlatmak istediğim konuyla alakalı olaylar var. Mesela e, Hafız Cevdet Soydan Ses'e çok ilginç bir şey e, söylüyor. Bu Cevdet Soydan Ses diyor ki İbrahim Fahrettin Efendi'ye, efendim e, rüyamda diyor Siz bir kürsünün yanındaydınız ve kürsüde de Nureddin Cerrahi Hazretleri vardı. Nureddin Cerrahi Hazretleri bana bakarak dedi ki üç defa pir ol, pir ol, pir ol demiş e, Hafız Cevdet Soydanses'e. Bu ne demek acaba deyince Fahrettin Efendi demiş ki müjdeler olsun demiş Cevdet Bey, çok uzun yıllar yaşayacaksın. Pir bir manada da yaşlı demek. Yani e, Nureddin Cerrahi Hazretleri bu rüya aracılığıyla Cevdet Soydanses'e yaşlı bir insan olacaksın, ömrün uzun ve bereketli olacak demiş.
Hmm.
Gerçekten de Cevdet Soydanses çok uzun yıllar yaşamış. Mevlid okumuş, gazel okumuş, kaside okumuş, ilahi okumuş, Kur'an okumuş ve insanların gönüllerini hoş etmiş. Bir de şöyle enteresan bir şey var. Huzurunda rüya anlatan bir adam var. Ee, diyor ki o adam herkesin rüyasını tabir ettiğini görünce efendim diyor benim de rüyamı tabir eder misiniz diyor, bir rüya anlatıyor. Fahrettin Efendi sessiz kalıyor. Adam ısrarla diyor ki efendim herkesin rüyasını tabir ettiniz, benim rüyamı niye tabir etmiyorsunuz deyince oğlum yapma diyor. Üçüncü kere bir daha söylüyor. Oğlum sen kaşındın diyor. Görülmemiş rüyanın tabiri olmaz, yalan söyleme diyor. Adam kaçıyor, meğersem yalan söylemiş.
Aa, dönüyormuş bak sen görüyor musun?
Evet. Ve yine Adem Baba diye bir dervişi var. Ona diyor ki, o bir rüya anlatıyor Fahrettin Efendi'ye. Ee, ve diyor ki oğlum sana ilk gelecek parayı sakın alma diyor.
Hmm.
Çünkü o para bir hırsızlık malı imiş. Birisi birisini dolandırmış. O parayı da Adem Baba'ya borcu olan birisiymiş. Ona vermek istemiş. E para haram para olduğu için alma sakın demiş. Ee, Adem Baba bunu almayınca Fahrettin Efendi demiş ki Adem Baba'ya, evladım sen bu haram paraya tamah etmedin ya, Allah sana helalinden daha kat kat fazlasını gönderecek demiş ve o da kat kat fazlasını Cenab-ı Hak ihsan etmiş. Bu konuyla alakalı son mesele de e, şair Hüseyin Siret Özsever var, meşhur edebiyatçı.
Aha.
Bu şair e, Hüseyin Siret Özsever'e diyor ki e, Hüseyin Bey diyor, siz diyor şairler diyor Peygamber Efendimiz'e şiirler yazmanızla bilinirsiniz. Senin niye hiç Peygamber Efendimiz'e şiirin yok diyor. Sen de bir yazsan bir naat şefaate vesile olur diyor. O da diyor ki efendim diyor biz realist insanlarız, gördüğümüzü yazarız diyor. E ben görmedim ki diyor, gör, görmediğimi nasıl yazayım? Fahrettin Efendi de o zaman ona diyor ki gör ve gör de yaz o zaman diyor. O gece rüyasında görmüş. Eee Ve ertesi gün böyle upuzun bir şiir yazmış getirmiş. Oradan kısa bir şey söyleyeyim bakalım aklıma gelirse. Diyor ki asr-ı saadetinde gelmek nasip olsaydı görmüş olurdu billah Allah'ı görmeyenler diye böyle bir uzunca bir şiir yazmış. Bu da Fahrettin Efendi'nin hem yine kerameti hem de rüya ilmiyle olan ilgisi efendim.
on yaşındayken de yaşadığı bir anısı var. Depremde bir şey geliyor galiba başına.
Evet. Evet.
Ne oluyor orada?
bin sekiz yüz doksan dört yılında, on Temmuz bin sekiz yüz doksan dört yılında İstanbul'da çok büyük bir deprem oluyor.
Ki o depreme kıyamet-i suğra, küçük kıyamet diyorlar.
Hı hı.
İstanbul'un yerle bir olduğu bir deprem. Bu deprem olmadan bir ay kadar önce bir Şazeli Şeyhi var. Mekkeli Mehmed Efendi diye biliniyor ve bu zat e, Mekkeli Mehmed Efendi geliyor Mekke'den ve e, Fahrettin Efendi'nin babası Mehmet Rıza Yaşar Efendi Hazretlerine ya da bir rivayete göre de ondan önceki postnişin Yahya Galip Hayati Hazretleri var. Ona diyor ki beni manen Resulullah Efendimiz gönderdi. Manada Resulullah'ı gönder gördüm. İstanbul'da deprem olacakmış. Bana dedi ki git Nurettin Cerrahi Asitanesine, oradakileri uyar. Uyarabildiğin kadar İstanbul halkını da uyar. on Temmuz bin sekiz yüz doksan dörtte deprem olacak diye. Tabii o mübarek de gelmiş İstanbul'da herkes uyarmış. Tekkeye gelmiş. E, tekkenin postnişini olan yani ya Yahya Galip Hayati Hazretlerini ya da Yaşar Rızaettin Efendi Hazretlerini uyarmış ve demiş ki tahminime göre demiş, hatta saate de bakmış diyorlar, yani köstekli saat midir artık nedir? E, tahminime göre biraz sonra deprem olacak demiş. Bir rivayet bu, bir rivayette iki ay ya da üç ay sonra değil, birkaç farklı kaynaktan geldiği için bu onu konu ama olay doğru, olay olmuş.
Bilmiş ama biraz
Tabii, e, evet, yani artık üç ay önceden mi bildi yoksa saatler kala kala mı bildi onu bilmiyorum, o kadar detaya ulaşamadım. E, o mübareklerden bir tanesi yani ya, ya Yahya Galip Hayati Hazretleri ya da Yaşar Rızaettin Efendi, ki Yaşar Rızaettin Efendi bu arada İbrahim Fahrettin Efendi'nin de babasıdır. Aynı zamanda onu da söylemiş olalım. Hemen tekke ahalisine haberdar ediyor ve tekkenin bahçesine çadırlar kuruluyor ve dervişanı da seferber edip deprem olacak İstanbul halkını uyarın diye bu şekilde bir uyarıda bulunmuşlar. Fahrettin Efendi de bunun şahitliğini yapmış ve bunu anlatmış efendim.
bugün de gelecekle ilgili rüyalar varsa, görüler varsa ki Rabbim ayetinde dilediğime gösteririm.
Evet.
Rüyalar da işte peygamberliğin kırkta biri değil mi?
Evet.
Yani olarak geçiyor. Dolayısıyla işte niye bu?
Dilediğime gaybımdan bilgi veririm, gösteririm rüyada da ya da normal bilgi olarak da veririm, gösteririm dilediğime diyor.
Mutlaka işte bunun bir sebebi var. Uyarmak için, değiştirmek için, iyileştirmek için.
Sizin programlarınızda da çok oluyor öyle şeyler.
İşte bunun için zaten altını çizmek istedim. Hiç sebepsiz olduğunu düşünmüyorum hiçbir şeyin. Bu programın da sebepsiz olmadığını biliyorum.
Bence de öyle.
Dilerim e, burada adını andığımız pirler, erenler, evliyalar, daha adını anamadığımız niceleri.
Ne mutlu bize.
Çünkü bu toprakların yüksek ruhlarla dolu olduğuna, kaynadığına bütün kalbimle biliyorum. Hepimiz biliyoruz aslında. Onun için yüreğimiz titriyor.
Aynen öyle.
Ana bildiklerimiz hani e, bu kadar ama anamadığımız herkese selam olsun. Onlar haylar e, ve onların yüzü suyu hürmetine belki bugün pek çok zorluktan e, kolaylıkla geçiyoruz.
Kainat dönüyor, evet.
Kainat dönüyor.
Bir küçük detay anlatabilir miyim? Birkaç cümle hemen.
Tamam, onunla da bitirelim.
Ee, Konu bu, bu programda, bu bölümde anlattığımız iki zatla ilgili değil ama onların maneviyatlarıyla ya da onlara uygun bir hadise. Erenlerden, eski dönemlerde yaşamış erenlerden Ebu Bekir Şibli Hazretleri var. Ee, o rüyasında şöyle bir şey görmüş derler. Senin Allah deyişin olmasaydı, Bağdat'ta yaşamış Hazret, senin Allah deyişin olmasaydı Allah Bağdat'ı yakıp yok edecekti diye. O yüzden sizin de dediğiniz gibi Cenab-ı Hak evliyaların hürmetine ve gönlü güzel insanların, ağzı dualı insanların e, hürmetine dönüyor diye düşünüyorum. O güzel insanlara selam olsun.
Evet, bu arada kimin ruhu, kalbi nerede hiç kimse bilemez. Ee, Kur'an-ı Kerim'de net bir ifadedir. Peygamberine bile bildirmemiştir Rabbim. Kalplerdekini sadece ben bilirim der. O sebeple birbirimizin nerede olduğundan hiç haberimiz yok arkadaşlar.
Evet.
Sakın kimseyi kendinizden aşağıda ya da yukarıda sanmayın. Her şeyin tek sebebi var. Her yerde onu görebilmek.
Belki kubbenin altında gizli bir evliyadır. Kalbini kırarsın. Allah muhafaza.
Ben bunu çok iyi, çok kalpten öyle olduğunu biliyorum. Hepimizin bildiğini biliyorum. Burada buluşmuş olanlar olarak. O yüzden iyi ki oradaydınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.